Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: يا ابن آدم تفرغ لعبادتي أملأ صدرك غنى. Sadaka Resulullah. Değerli kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun. Rahmet ve mağfiret, muhabbet ve bereket vesilesi olan üç ayların manevi gölgesi üzerimize düştü. Önümüzdeki çarşamba günü Recep ayına kavuşmuş olacağız. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece ise Regaib gecesini idrak edeceğiz inşallah. Bizleri bu müstesna günlere ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Vakitleri nasıl değerlendireceğimizi bize öğreten Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Aziz müminler, üç aylar Allah'ın insanlara olan sonsuz rahmetinin bir eseridir. Feyiz ve bereketin sağanak sağanak üzerimize yağdığı bir mevsimdir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok kıymetli ve faziletli olan bu mevsime ulaştığında Cenab-ı Hakk'a şöyle niyaz ederdi.
Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban aylarını hakkımızda mübarek eyle ve bizi Ramazan'a ulaştır. Kıymetli Müslümanlar, rahmet mevsiminin ilk cemresi Regaib gecesidir. Regaib gecesi bizler için büyük bir fırsat. Bu gecenin kadir ve kıymetini bilip Cenab-ı Hakk'a tam bir teslimiyetle yönelmek için. Gündelik hayatımızı sorgulamak, bu gidiş nereye diye kendimize sormak için büyük bir fırsat. Ömrümüzü nerede ve ne uğurda tükettiğimizi düşünmek, ölmeden önce kendimizi hesaba çekmek için, dünya ve ahiretimize faydası olmayan şeyleri terk edip, hak ve hakikat mayasıyla yoğrulmak için Regaib gecesi büyük bir fırsat. Çirkin ve kötü huylardan arınıp, güzel ahlakı kuşanmak için, hata ve günahlarımızdan pişman olup, nasuh tevbelerle Rabbimizin engin merhametine sığınmak için, kişinin kardeşinden, anasından, babasından, eşinden, çocuğundan bile kaçacağı, hiç kimsenin kimseye fayda vermeyeceği o dehşetli mahşer gününe hazırlanmak için Regaib gecesi büyük bir fırsat. Değerli müminler, elbette bize düşen Rabbimizin ilahi lütuf zamanları olarak bahşettiği, duaların kabulüne ve günahların affına vesile kıldığı üç ayların manevi ikliminden istifade etmektir. Ancak biz biliyoruz ki Allah'a kul olmak sadece belli vakitlere mahsus değildir. Yılın hangi ayı, hangi günü ve hangi saati olursa olsun kulluk bilinciyle geçirilen her anımız kıymetlidir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kutsi hadiste Allah azze ve celle'nin şöyle buyurduğunu bizlere haber vermektedir. Ey Ademoğlu! Her durumda kendini bana kulluğa ada ki gönlünü zenginlikle doldurup ihtiyacını gidereyim. Aziz Müslümanlar, dünya ve ahiret saadeti Cenab-ı Hakk'a iman eden, sadece onun rızasını gözeten ve her anını salih amellerle bereketlendirenlerin olacaktır. Hutbemi Asr suresiyle bitiriyorum. وَالْعَصْرِ اِنَّ الْاِنْسَانَ لَف۪ي خُسْرٍ اِلَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ.
Andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka. Onlar ziyanda değillerdir. Rabbim hepimizi üç ayları, Regaib gecesini, içinde bulunmuş olan Ramazan-ı Şerif'i ve Kadir gecesini en güzel şekilde ihya edenlerden eylesin. Asr suresinin sırrına mazhar edip ziyanda olanlardan muhafaza eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Ya İmnehum. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn. Vessalâtu vesselamu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li safiyyihi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. <clears throat> Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefâ seyyidina Ebi Bekr ve Umar ve Uthman ve Ali zevus sıdkı vel vefâ وبقية العشرة المبشرة وآل بيت المصطفى وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أيد كلمة الحق والدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعز الإسلام على الكفار يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.
İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha 'anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği ve yakın akrabaya yardım etmeyi emreder. Hayasızlıktan, fenalıktan ve kötülükten men eder. Düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt veriyor.
Allahu Ekber.